Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Arena Deathmatch'teyiz. Yanımızda Always Roleplay'in sahibi Buğra Betaizm ve yanındaki arkadaşları var. <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyiyiz kanka, sen ne yapıyorsun?
Ben diyeyim. Buğra, senin kim çizdiyse skinini aynı sen amınam yani. Benzetmiş kanka. Eline koluna sağlık çizen kişinin.
Evet. Allah razı olsun, evet.
Bir bu kadar mı benzetirler bir insanı? Burada da Tommy miydi la? Tom'du değil mi bu kedinin ismi?
Evet.
Bu ablamız da starlara benziyor. Allah gazamızı mübarek etsin. Kanka bu sunucu nedir? Yeni sunucunuz.
Evet.
Beni benden aldı. Çok az bir megabaytı var bu arada arkadaşlar. Yani en kötü internette bile 5, 6, 7 dakikada bilemediniz 10 dakikada giriş yapıyorsunuz. Saydım kanka. 2 dakika 31 saniyede giriş yaptım. Sendeyiz.
Evet. Şimdi öncelikle Arena Deathplay yeni açılacak bir Deathplay sunucusu. Diğer sunuculardan farkımız, birazdan zaten sistemleri göstereceğiz ama önce şundan bahsetmek istiyorum. Sunucumuz pazartesi günü 21.00'da oyunculara kapılarını açıyor. Ek olarak ufak bir çekilişimiz ve açılışta herkese vereceğimiz bir şeyimiz var. Onu da hemen bahsedeyim.
Evet. Yani bugün akşam kaçta demiştin?
21.00.
Saat 9'da akşam 21.00'da kapıyı açıyor abi. Kapı kapanmaz inşallah. Sendeyiz.
Oyunda olan herkese 500.000 para vereceğiz. Ayrıca de 2 günlük VIP 2 vereceğiz. Çekilişlerde 3 kişiye 50 TL, 2 kişiye 100 TL, 1 kişiye de 200 TL. Şimdi bu çekilişten de şunu bahsetmek istiyorum. Donate fiyatları gayet ucuz Deathplay sunucusu olduğu için. O açıdan hani 50 liraya birçok şeyi alabilirler arkadaşlar. Gönülleri rahat olsun.
En baba silah bile abi 175 TL demişiz. Ben şu an marketi inceliyorum biraz.
Gibi gibi.
Araba da alabiliyoruz. Lamborghini, Cattır, Cüttür. Burada eklersiniz zaten siz.
Eklenecek eklenecek. Tam bitmedi.
Eyvallah.
Deathplay'in mantığını da anlatayım bilmeyen arkadaşlar için.
Evet, ben de merak ediyorum. Sen biraz videodan önce bana bahsettin ama arkadaşlardan da bilmeyenler kesin vardır yani.
Şöyle aslında bir DM sunucusundan farkı yok fakat ekstra olan farkı şu. Roleplay altyapısında bir DM sunucusu gibi düşün.
Gene para kasıyorsun değil mi? Gene bir emek var işin ucunda. Sadece DM değil yani. Burada rol olmaz ama mesela Always'ta adam sıkıldı diyelim.
Aynen.
Always'ta hani silah kullanmak istemiyor. Buraya geliyor abi, free bir şekilde herkesi öldürüyor. Sonra çıkıyor gidiyor gibi bir şey yani.
Aynen öyle. Sistemlere de geçelim yavaştan.
Geçelim kanka.
Zaten şu an lobideyiz. Burası bizim lobimiz.
Eyvallah.
Şurada en çok kill alan kişilerin birinci ve ikinci ve üçüncü olmak üzere sıralandığı yer olacak.
Burası sıfırlanır daha şimdi. Arkadaşlar beta sürecinde biraz takılmışlar.
Evet. <laughs>
<laughs>
Öncelikle bir F1'den başlayalım.
Başladık kanka.
F1'e bastığın zaman bir Battle Pass kısmına gelmeni istiyorum.
Girdim kanka.
XP yükle kısmı şu anda inaktif fakat görevler kısmına da geldiğinde orada sana görevler verecek ve o görevleri yaptığın sürece burada bir de her gün girmen gerekiyor.
Aldım. Mermi koyuyorsun.
Hah.
Silah bile koyabiliyorsun 22.
Günde abi. Parayı da görevi de kasman lazım.
Bu şekilde
XP'yi doldurman lazım.
aynen öyle. Bu şekilde bir kısım. Tekrardan F1'e girdiğimiz zaman ortada arena logosu var ya, ona bir tıkla.
Eyvallah. Evet kanka. Kaç kill aldığımızı vesaire görüyoruz. İstatistikler var.
Aynen.
İşte ismimiz, kill, level, carttır, cuttır, arayüz diyebiliriz ona. Burada görebiliyoruz karakterimizin HS, cart, curt hepsi burada yazıyor arkadaşlar.
Evet. Ayarlar kısmına gelmeni istiyorum.
Geldim kanka.
Şimdi burada nişangahlara basma. Orada MTA'nın hemen hemen her sunucuda bulunan crosshair'ları var. Fakat şu an önündeki ayarlama yerinde çok şey yapabiliyorsun. İşte büyütmesinden, şeklinden, renginden, cartından, curtundan.
Hepsi var abi aynen. Allah.
Ufak bir karıştırırsan. Kullanıcı ayarları kısmında HUD, radardır, carttır, curttur gibi şeyleri ayarlayabiliyorsun.
Evet.
Oyun ayarları kısmında efektler, spam koruması falan var.
Dur kanka ben çıktım. Ha, oyun ayarlarına girdim şu an. Spam koruması kapalı. Öldürme efekti, carttır, cuttır. Silah ayarları. Vah, seslerini ayarlıyoruz.
Burada da aynen birçok silahın da seslerini bu arada ekleyeceğiz. Şu an tam bitmedi.
Allah bereket versin. Güzel olmuş. Teşekkür ederiz kanka. Elinize emeğinize sağlık.
Edit HUD yazar mısın?
O iş bizim işimiz.com.tr adresinden Always Roleplay'in sahibi Buğra.com. Evet, renk sıfırla diyor kanka.
Burada can rengini ayarlayabiliyorsun. Zırh rengini ayarlayabiliyorsun istediğin gibi.
Okey. Bu aşağıdaki bara kadar hareket ettirebiliyoruz.
Aynı şekilde da evet, istediğin yere koyabiliyorsun.
Şöyle mesela benim gidiyor dedim ki diyelim şöyle kameramın üstünde dursun ha menüm dedim. Buraya baba nasıl kaydediyoruz bunu?
Edit HUD yazarak tekrardan kaydoluyor.
Aa, aynen mesela şu an kameramın şurada tam üstünde görüyorsunuz. Bunu hani siz istediğiniz gibi oynatabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi ekstra olarak diğer yerlere geçeceğim. Bir premium markete girer misin?
Tabii ki.
Sana orada bir bakiye verelim hemen.
Verin kanka.
Bir premium marketi şey yap kanka. Şöyle bir genel olarak bir gez.
Kurcala diyorsun. Ben az önce baktım zaten. Eyvah, özel oda lobi. Aa, yanlış yere girdim. Nasıl çıkacağım ki buradan? Ha, çıktım. Benim mouse tam şeyin üstüne gelmiş.
Şimdi senden bir rica, kozmetik kısmına girer misin?
Evet. Girdim.
Orada kill stat'tan, bir de scoreboard'tan, bir de statik olan yerden kafana göre al.
Satın al dedim. Scoreboard'dan da satın aldım. Killstat'tan da satın aldım kanka. Aynen aldım şu an. Üçünden de aldım.
Tamam. Tab'a bas bir.
Kapattım burayı. Taba koydum. Ova. Görüntü mörüntü oldu. Ha, siz de mi görüyorsunuz benim scoreboard'daki görüntümü?
Evet. Arka planın değişiyor. Ek olarak zaten birazdan çatışacağımız için diğer şeyleri de göreceksin.
Tamam.
Birçok seçenek de ekleyeceğiz. Şu an başlangıç olarak bu şekilde.
Eyvallah kanka.
En başa gelelim. Lonca oluşturuyorsun. Bu şey gibi, faction mantığı var ya roleplay'lerde.
Aha.
O tarzda bir şey. Bir de isminin üstünde gözüküyor.
Oluşturdum kanka.
Tamamdır. Sağa doğru gel.
Daha doğru kaydım kanka. Faction oluşturduk değil mi yani bir nevi?
Bir de ha, bir nevi öyle.
Öyle mi denilebilir?
F3'e bastığın zaman görürsün.
Evet gördüm kanka. Zaten F3 diye beni uyardı. Ben tıkladım. Ben pek anlamam böyle absürt saptürt işlerden ama mevzu zaten sunucu Yönlendiriyor seni. Galeri diyor, depo diyor kanka.
Şimdi burada depo kısmında oraya tıklarsan buraya silahlarını, eşyalarını falan koyacaksın.
Tıklıyorum.
Bunlara koyuyorsun. Çık.
Nasıl çıkacağım?
Lobby slash lobby yazacaksın.
Yazdım kanka, çıkış yapıyor. Böyle güzel bir animasyonla böyle çıkış yapıyoruz. Lap diye bize atmıyor işte, dolma efekti falan filan.
Evet. Galerimiz de zaten orada mevcut.
Zaman kaybının içinden geçmişler.
Galeriye de tıklarsan bir.
Tıklayayım kanka. Benim ismimin üstünde neden S3X yazıyor amına?
O lonca muhabbetinden dolayı oraya farklı bir şeyler de koyabilirsin.
Aa, anladım anladım. Araçlar modlu olabilir miydi sanki?
Ya birkaç tane ekleyeceğiz de genel olarak milletin FPS'i düşmesin diye.
Ha, DM sunucusu değil mi? Mantıklı olarak.
Ha, aynen.
Yani sen ben takılırız ama yapamayanlar da ne yapsın diyorsun.
Galeride gezdiysen oradan da bir çık kankam.
İptal et dedim. Çıktım kanka.
Tamam. Şimdi asıl olaylara gelmeye başlıyoruz. Önümüzdeki Akali'den tık.
Geldim kanka. Bunlar Valorant karakteri mi?
Valorant var, LoL var.
Eyvallah.
Şimdi burada ilk önce silah yarışına bir tıklamanı rica ediyorum.
Ne gireyim? Tıkladım hacı abi.
Burada şu şekilde mantık var. Belirli bir alan var. Burada çatışıyorsun. Hatta bir neredesin?
Heh.
Burada çatışıyorsun ve aşamalar var. Zaten yukarıda sonraki aşamada rifle diye.
Ha.
Böyle
Herkes öldükten sonra mı rifle'a geçiyoruz? Böyle eleniyor muyuz yoksa rifle'la mı çatışmaya devam ediyoruz ölen kişilerde?
herkes öldükten sonra rifle'a geçiyor. Kill aldıkça rifle'a geçiyor ekstra olarak.
Diriliyor. Herkes diriliyor o zaman.
Aynen, bir de bıçak, işte farklı farklı silahlara yönlendiriyor seni.
Anladım anladım kanka.
Buradayken bir de şuna gelelim. Beni bir öldür.
Eyvah.
Efektleri gördün mü?
Gördüm kanka.
Bir de ben seni öldüreyim.
Öldür kanka.
Bir arkadaş öldürelim.
Oğlum yavaş, ben öldürme ne meraklıymışsın adam.
<chuckles> O şekilde.
Silahla sizi öldür diyor, saniye sayıyor zaten.
Bir de slash gg ayrıl ile buradan ayrılabilirsin.
Bu kahveyi içmeyin arkadaşlar bu arada. Leş gibi iğrenç bir şey ya. Kafe latte. Nescafe'nin. <laughs>
Tamamdır. Tekrardan aynı yere gelelim be.
Savaşa katıla mı gelelim kanka gene?
Evet.
Lobi oyunu diyor, özel oda diyor.
Lobi oyununda da belirli map'ler var. Bu oyun oyuncu sayısı yükselecek. Ek olarak farklı farklı map'ler de gelecek. Bu map'lerde de daha doğrusu interiorlar içerisinde çatışıyorsun.
Çatışıyorsun gene. VS atıyorsun.
Aynen öyle. Tekrardan oradan bir tıklayalım. Özel oda kısmına gelelim.
Hemen geliyorum kanka.
Burada çatışmak istediğin yerler var.
Geldim.
FPS kutu ve arena şeklinde 3'e ayırdık biz bunları.
Eyvallah.
Onu kendin ayarlayabiliyorsun. Süre seçebiliyorsun. İşte 60 saniye mi olsun, 120 saniye mi olsun gibisinden.
Wolf Team hesabı. Wolf Team'de de sanki öyle bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Kutu, arena, cattırı cuttura.
İşte Only HS var ya, headshot mı açık olsun mu kapalı mı olsun. Silah modu da hepsi ya da Deagle olarak sadece şey olabiliyor. Bu ID girin kısmına da benim ID'mi gir istersen FPS'i seçip.
Aydın kaçtı kanka.
3 kabul.
Davet yolladım kanki sana.
Tamam.
VS mi şu an?
Şu an başladı. Tabii kendi silahlarıyla çatışıyorlar, bilgin olsun. Şöyle ha,
Ha, bizim silahımız olmadığı için şu an. Okey.
ufaktan da bir map'imiz var. Bu şekilde şeyler oluyor.
Ha, Deagle modunda açmışız yanlışlıkla odayı. Silah çekemiyoruz burada kanka.
Aynen. Diğer Aynen öyle.
Çatışıp çıkıyoruz yani. Bu çatışmanı göstermenin bir anlamı yok zaten.
Arkadaşlarına kendi arasında çatışıp oda kurma mantığında çatışıp çıkıyorlar. Buradan da çıkalım. Nasıl çıkıyoruz oğlum?
Tekrardan bir savaşa katıl kısmına gelelim.
Geldim.
Ha dur, gelmeyelim.
Burada ranklı muhabbetimiz var herhalde.
Şimdi evet. Şimdi rank muhabbetinden bahsedeceğim. Bu ismin yanında bir tane şey var ya. Tag var.
Gördüm kanka.
Ha, ona kasmak için yapman gereken şu an bakım aşamasında ama sunucunun açılışına yakın halledilecek. Şunu yazmanı rica ediyorum.
Yazdım kanka.
Önüne bir şey geliyor. Tıkla ve Dust'taki haritasına giriş yap diyor.
Giriş yapmadan önce lütfen üstündeki silahları deponuza koyun. Bir üstündeki silahları siler misiniz?
Silelim hemen.
Girdim zaten, arkadaşım biri sildi.
Tamam.
Ana bildiğimiz Dust 2 lan.
Bu haritada insanlar işte şey seçiyorlar. Neydi onun ismi?
Abi.
Terörist ya da şey seçiyorlar.
Hah.
Seç bir tane. N tuşu ile silah alıyorsun.
Ne?
N, evet.
Ben kaçırdım, alamadım herhalde.
Olabilir. Burada da
Kaçırdık. Çatışıyoruz ondan sonra.
aynen öyle. Burada da işte bildiğin Dust 2'de çatışıyorsun.
Dust 2'nin aynısı lan bu arada. Bir saniye. Ben MTA'da mıyım ama CS'de miyim şu an? Pek ayıkamadım.
<chuckles> Daha tam bitmedi sistemi. Üzerinde uğraşıyoruz ama yakın zamanda açılışa yakın bitecek. Açılıştan birkaç gün sonra da bitebilir.
Aynı kanka işte. Daha ne olsun anasını satayım. Eyvah.
Bunun gibi.
Anksiyetim var abi. Silah sesi sıkmayın lütfen, özür dilerim.
Yetimim ben, vurma bana. Yetim
<chuckles> Buradan da ayrılalım.
Ayrılalım kanka. Ya bu arada oyunlarda çatışırken tek heyecan yapan ben miyim? Hiç oyun içinde yaşayan ya. Heyecan yapıyorum, adam vuramıyorum anasını satayım. Burada da kesin öyle olur ama.
Bazen olabilir, evet. Slash lobby yazarak ayrılabilirsin bu arada.
Çıktım kanka zaten. Duello'yu bozdu bir tane arkadaşımız.
Tamamdır. Şimdi şey göstereceğim sana.
Kıyafet.
Cloth Shop. Şimdi burada Dupont ve modlu skinler olarak ikiye ayrılıyor. Modsuzlar da var tabii ki.
Ben modluya girdim direkt. Modlu yazan yerden.
Dupont'ta da kendi tasarladığın skinleri aynen yapabiliyorsun.
Şeylerim var.
Ek olarak bunlardan harici bizim bir tane FiveM'ın hani PvP modları var ya.
Aha.
Onları kişiye özel tasarlayabiliyoruz. Hani ismini yazabiliyoruz, işte formasını değiştirebiliyoruz. Şu an misal lobide misin? Lobiye gel istersen. Ha.
Lobideyim lobideyim kanka.
Yanına bak işte forma bunun gibi örnek olarak.
Anladım.
Bu şekilde yapabiliyoruz.
Eyvallah abi. Valla bir deathmatch sunucusu için gerçekten her şeyi koymuşsunuz. Başka bence deathmatch sunucularına taviz vermenin bir anlamı yok kanka.
<chuckles> Aynen öyle.
Ciddi söylüyorum bak bunu. Samimiyetimle söylüyorum.
Obezlere selam bu arada.
<laughs> Oğlum sus amına koyayım.
<chuckles>
Kendini bilmez arkadaşlara destek vereceğinize gelin burada güzelce kaynatın, eğlenin. Sendeyiz kanka.
Bu arada malı varlık da var. Gelsinler yani, sıkıntı yok.
Aynen SS'yi bir alıyorsun, tak tık bir yapıştırıyorsun anasını satayım.
Şimdi seni şeye çekeceğim. ID'in kaçtı? 1.
Bir kanka.
Şimdi sunucunu yarım saatte bir drop atıyor. Ve bu dropları gidip bularaktan şey yapıyorsun, neydi onun ismi? Bir al, tıkla üzerine.
Kurcalıyorsun.
Açılma süresi de var tabii ki.
Ben tıklıyorum ama ha.
Yok, hiçbir şey olmuyor.
Açılma süresi 10 dakika. Yeni drop attığı için şu an gösteremiyoruz.
Ha, okey. Okey.
10 dakika sonrasında sana 3 tane seçenek sunuyor. Ben mantığı anlatayım. 3 seçenekten bakiye, yumurta ya da işte para mara bir şeyler çıkıyor.
Anlat kanka.
O 3 seçenekten birini seçip alabiliyorsun.
He. Bakiyeyi seçtim diyelim. 1 TL ile örnek veriyorum. 1000 lira arasında bir bakiye çıkıyor değil mi? Olasılığına göre.
Gibi gibi aynen.
Anladım kanka.
Şimdi sana bir yumurta vereceğim.
Var kanka. Evet efendim. Geldi yumurtalar.
I'ya bas. Oradan çantayı seç.
Yumurtaya tıkladım. Kırdım.
Yumurtayı tıklaya tıklaya kır.
Para çıktı kanka.
Bu şekilde de para dışında başka şeyler de çıkabiliyor tabii ki. Görmüşsündür zaten.
Gördüm gördüm aşağıda.
Aha.
Silah, cart, hepsi var yani.
Aynen. Arada böyle tüm oyuncularımıza yumurta dağıtacağız ya da ne bileyim sunucu içerisinde işte üst yetkililer gezecek. Gördüğüne yumurta falan verecek. Şunu da söylemiş olayım burada. Bizim burada bu sunucudan para gibi bir şeyimiz yok. Gelsinler insanlar eğlensinler. Obezlere prim vermeyelim.
Eyvallah.
Devam edelim yolumuza.
Eyvallah kanka.
Derdimiz tamamen bu.
Yumurta sistemi çok enteresan gitti. Yani sen dedin ya. Ya gelsinler yumurta dağıtacağız. <laughs> Bir tuhafıma gitti ama.
<laughs>
Kanka güzel bir sunucu olmuş ve ben biliyorsunuz Always çatısı altında çok fazla çalışıyorum ve Buğra'yı kardeşim de sevdiğim bir kardeşim. Yıllardır da tanıyorum yani. 5 seneyi devirmişizdir arkadaşlık olarak. Çok geçmişten gelen bir arkadaşım var. Kesinlikle destekleyin derim. Burası ne kanka?
Burada şimdi buranın madde X'i var, takosu var, ondan sonra turf mantığı var.
Hı hı.
Adamlar da burada şehir içerisinde buraları belirli saatlerde aynen çatışacaklar, ele geçirmeye çalışacaklar.
Ha, takılıyorlar.
Ele geçirdikleri zaman ödül alacaklar falan, bu tarzda bir yer. Zaten Always'te de vardı.
Anladım.
Buraya da bir aynı mantık getiriyoruz.
Aynen. Güzel olmuş kanka. Ben yavaştan bitiriyorum kanka o zaman videomuzu.
Genel olarak bu şekilde. Evet.
Güzel olmuş. Temiz olmuş. Dit DM sunucusu da demiyoruz. Dit Play miydi bura kanka? Bir de o çıktı aman abi.
Evet.
Onu çıkarttınız. Dit Play sunucusu arkadaşlar. Hem roleplay hem de DM atabileceğiniz güzel bir aile ortamı istiyorsanız sizler de Arena Dit Play'i tercih edebilirsiniz. Bugün akşam saat 21.00'da hepinizi bekliyoruz. Ben de gireceğim, böyle 1-2 saat takılacağım. Akşama buradayız inşallah. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.